Merhaba kripto para severler, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda seçmiş olduğum altcoin'lerin analizini yapacağız. Videomuza geçmeden önce kanalımızda yeni oluşturmuş olduğumuz iki oynatma listesinden bahsetmek istiyorum. Basit Teknik Analiz serisiyle göstergeler serimiz kanalımızda aktif bir şekilde güncellenmekte ve düzenli aralıklarla yeni videolar eklemekteyiz. Açıklamaya bu oynatma listesinin linkini koyacağım. Temel analizde yeniyseniz ve kendinizi geliştirmek istiyorsanız o videolara mutlaka göz atmanızı öneririm. Şimdi hemen analiz videomuza geçiş yapalım. Şimdi Bitcoin'e bakalım. Bitcoin'e baktığımızda yatay bir seviyemiz vardı. 20.331 dolar seviyesinde. Bu seviyeye kırmakta zorlandığımız, bayağı kez direnç olarak kullandığımız bir seviyeydi. Ve bu seviyenin kırılımı zaten sonunda geldi. Bu seviyeleri konuşmuştuk. Hatta Bitcoin nasıl analiz edilir tarzında bir Bitcoin analiz videom vardı. Gerekirse yorumlarda paylaşırım. O videoda da bu yataylık nasıl trade edilir onun üzerine konuşmuştuk. Şimdi bu yapı yukarı doğru kırılım gerçekleşti. Yukarı doğru kırılması üstünde kalıcılık sağlaması bizler için önemliydi. Kalıcılık sağlamasaydı buranın likiditesini alıp aşağı fiyat düştü diyebilirdik. Fakat fiyat buranın üstünde kalıcılık sağladı. Ekranda 20.192 dolar seviyesindeki mor kutuyu destek konumu haline getirip buradan güzel long fırsatları verdi. Buradan fırsat değerlendirenleri tebrik ederim. Gerçekten güzel kazanç bir bölge oldu. Peki buradan sonra neler olabilir? Fiyatımız yükselen yeni bir tepe yapmış bulunmakta. Öncelikle fiyatı aktif olarak bakacak olursak 21.553 dolar seviyesindeki direncimize gelmiş konumda. Buradan elbette bir geri çekilme yaşayacağız. Bu swing hareketin bir geri çekilmesi olacak. O geri çekilme bu taraflarda, bu bölgelerde gerçekleşebilir. Bu şekilde yükselen yapılarda short aramak biraz daha risklidir. Çünkü fiyatın nereden geri çekilme yapacağını kestirmek zordur. Ben o yüzden fiyat yönünde, trend yönünde yükselen bir harekete dahil olmak istiyorum. O yüzden de ekrana görmüş olduğunuz yeşil mavi küçük bir kutu var. O kutu civarlarından long işlem arayacağım. Bu yükselişler 22.367 dolar seviyene kadar sürebilir gibi durmakta. En azından fiyat oraya gelirse oradan da bir short işlem arayacağımı sizlere söyleyebilirim. Yani Bitcoin'de fiyat nereye gelirse nasıl bir hareket almayı, nasıl bir pozisyon almayı düşündüğümü sizlere aktarmış olayım. Sushi'ye değinirim. En sonki Sushi Coin analizimi izlemediyseniz izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü tamamen devamı niteliğinde bahsettiğim senaryo gerçekleşmiş ve belirttiğimiz ilk hedef gelmiş durumda. En sonki analizde 1.60 dolar seviyesiyle 0.94-0.95 dolar aralığında yataya bağladığımızı söylemiştik. Yukarı doğru bir kırılım gelirse retestle beraber işleme dahil olduktan sonra kademeli bir şekilde hedeflerimizin 1.84 2.28 dolar seviyesi olacağından da bahsettik. Şu anda da milimetrik bir şekilde geri çekilmemiz bölgeye geliyor. Altında ufak bir mum kapanışı gerçekleşse de küçük zaman dilimlerinde burada güzel bir long fırsatı Verdi ve retestimize beraber fiyat yukarı doğru çıkmakta. Şu anda 1.84 dolar seviyesini kendimize destek konumuna getirmeye çalışıyoruz. Fakat Bitcoin'de belirtmiş olduğum geri çekilme gelirse o mavi yeşil renkli mor kutuya, bu geri çekilme Sushi'de daha aşağı taraflara gerçekleşebilir. Yani Bitcoin'e bağlı kalarak Bitcoin'deki geri çekilme sonlandıktan sonra Sushi'yi uygun bir bölgeden alım yapabilirsiniz. Long yönlü işleme girebilirsiniz. Hani eğer diyorsanız ki altcoin trade etmeyi seviyorum, BTC'ye oranla daha çok kazanç veriyor, o zaman Sushi'yi bu şekilde longlayabilirsiniz. Yani bu yükselen yapıya katılabilirsiniz. Zaten seviyelerimiz bahsettiğimiz gibi farklı bir seviyemiz mevcut değil. Buradan daha da yükselmeye devam ederse 2.28 dolar seviyelerini göreceğini ben açıkçası düşünüyorum. Sushi tarafına düşüneceğim bu şekilde. Ethereum Name Service'e değinelim. ENS Coin'de günlükte güzel bir trendimiz vardı. Trendten çok milimetrik bir şekilde yukarı yönlü hareketine devam ettiğini söyleyebilirim. Hatta o değdiği yerden yukarı doğru bir oran çizdiğimizde, yüzdelik orana baktığımızda %15'lik bir fırsat yarattığını görmekteyiz. Marj verdiğini görmekteyiz. Fakat ben bu işlem için 14.49 dolar seviyesindeki bölgenin trendten daha güvenli olacağını düşünmüştüm. Fiyat oraya gelmedi. Ben açıkçası işleme girmedim. Fakat trend trade eden biriyseniz, yani doğrudan trendleri trade eden biriyseniz burada çok güzel bir fırsat verdiğini zaten sizler de görmüş olmalısınız. Şimdi bu hareketin, bu trendin bozulmaması için, yükselen yapının devam etmesi için bu hareketin 20.032 dolar seviyesindeki en son tepesini kırması lazım. Ki bu sayede bu trendimiz devam etsin. Fiyatımız öncelikle mor kutu benim ana direnç bölgem. Hani kesin oradan short ararım dediğim bölgeye gelsin ki arada da 22 dolar seviyesinde ara bir direnç seviyemiz var. Zaten bu seviyeler bir önceki ENS coin analizinde de bahsettiğim seviyeler olarak karşımıza çıkmakta. Trend kırır ise zaten aşağıdaki mor kutularımız belli. 14.49 dolar seviyesi ilk desteğimiz, 12 dolar seviyesinde bulunan mor kutumuzda ikinci desteğimiz olarak karşımıza çıkmakta. ENS tarafına düşüncelerim bu şekildeydi. XLM'e göz atalım. XLM'e göz attığımızda diğer altcoin'lerde yukarı yönlü kırılımların burada gerçekleşmediğini, fiyatın Bitcoin'e oranla daha az bir şekilde yükseldiğini görmekteyiz ki XLM'in BTC grafiğine bakarsak büyük ihtimalle düşüşleri göreceğiz. XLM'de beklenen bir hareket gerçekleşmedi. Bu sırada sakin kalan coinlerden, çünkü çoğu altcoin yükselen yapıya geçti, yataylığını bozdu. Fakat XLM'de o hareketi görmedik. XLM ise 0.10 dolar seviyesiyle 0.1289 aralığında gitgeller yaşamakta. Bu seviye yukarı doğru kırılırsa 0.14 dolar seviyelerini görebiliriz. XLM'de de takip edebiliriz. Bu dönemde duran bir coin belki kırılımı piyasada bağımsız bir şekilde yükseliş getirebilir. Yani piyasadan bağımsız bir şekilde yükseliş görebiliriz XLM'de. O yüzden yukarı yönlü kırılımlara dikkat etmek lazım. Aşağı yönlü kırılımlarda ise zaten burası yanlış bilmiyorsam XLM'in ilk defa gördüğü seviyeler. Gerçi geçmişte bu seviyede görmüş olabilir ama grafiğin geçmişine bakmak lazım. Ki zaten ben şu anda biraz daha long yönlü baktığım için piyasaya bu 0.1289 dolar seviyesinin önemini sizlere anlatmak istedim.